<laughs> Cenab-ı Hakk'ın size verdiği şeyleri fena'nın fani kalıpları içinde bitmeye, tükenmeye bırakmayın. Ve bi umirtu. Ben bununla emrolundum. Elime geçen şeyi vermekle emrolundum. Zira gönüllere girmenin yolu budur. Zira rahmetin siyaneti altına girmenin yolu budur. Hak'tan eman beraati almanın yolu budur. الله نينيات في إحسانه سينيب بيني استمسافتي içinde سايب çıkanlar üzerinde olsun. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدى لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اتصامي إلا بالله. عليه توكلت وإليه أنيب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه عز جاره وجل ثناؤه ولا يهزم جنده ولا يخلف وعده وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى لنا منوره ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وأحفاده أجمعين. Muhterem Müslümanlar, Allah maddi manevi birinizi bin edecektir. Birinizi bin etsin. Ektiğiniz her şey, her tohum birkaç tane sümbül ve başak verecek. Ukrevi aleminizin saadetinin beşaretiyle gelecek. Allah lütfeylesin. Hiçbir sayeniz, hiçbir gayretiniz bu dünyada boşa gitmeyecektir. İster dimağınızdan, ister ilminizden, ister bedeninizden, isterse servetinizden, Allah yolunda sarf ettiğiniz her şeyin kat kat mükafatını göreceksiniz. Benim tarafından size, isterinizde bir şey meydana getirmek için ifade edilen bir husus ve arz şey sadece sizin hoşunuza gitmek için değildir. Kur'an'ın ayatı beyinatı ile müeyyet olan bu mevzu bizzat Kur'an-ı Kerim'de kemal ciddiyet ve hassasiyetle ele alınmaktadır. Sayınız boşuna değildir. Ve ile il masir olan Hazreti Allah'a gideceksiniz. Burada attığınız bütün tohumları sümbül saçak orada bulacaksınız. Diktiğiniz ağaçların semaya doğru ser çektiğini göreceksiniz. Olgunlaşmış meyvelerini yiyeceksiniz. Hususiyle bu meyveler arasında rüyeti cemal dediğimiz Allah'ı görme meyvesiyle şeref yap ve serfiraz olacaksınız. Bütün sayınız semeresini verecek ve Allah onunla sizi mesut kılacaktır. Öyleyse muvakkaten bulunduğumuz şu dünyada, bir bahar mevsimi gibi tohum atmakla mükellef bulunduğumuz şu dünyadan, vakit fevt etmeden Allah'ın verdiği bütün tohumları, bütün istidatları, öbür alemde baki zümbürler vermek için şimdiden dikmek, ekmek, timar etmek, bakmak gerektir. Zira Rabbil <laughs> اِلْجِعُونِ لَعَلِّ a'malu صَالِحًا Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle oraya gittikten sonra geriye dönmeyi çok arzu edip Rabbimiz'e ricada bulunacağız ama bir kere buraya geldi mi artık geriye dönme yoktur. Hükmüyle Allah sesimizi kesecek, soluklarımızı kıtlağımıza tıkayacaktır. Gittikten sonra dönme yoktur. Fevt ettikten sonra bir daha elde etme yoktur. Öyleyse fevt etmeden en iyi şekilde değerlendirme. En iyi şekilde onu semereli kılma basiretli insanın şeyli ve karıdır. Allah iyi şekilde değerlendirmeye hususiyle derbederliklerin, perişaniyetlerin birbirini takip ettiği 20. asırda ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a basiret ihsan eylesin ve değerlendirsin. Siz zannediyor musunuz ki, Cenab-ı Hak lütfettiği cemaatlere lütfetti de bize zulmediyor ve kahrediyor. Katiyen ve katibeten. Cenab-ı Hak herkese kendi sahi nispetinde, ciddiyet ve hassasiyeti nispetinde inayet elini uzatmış, elinden tutmuş, aziz ve paydar kılmıştır. Hakkınızda ilmi ezelisinde verdiği bu hükmü la yezelda tahakkuk ettirecek, size lütfedecektir. Fakat sizin tam sahi ve cehdinizin olacağı an tarafımızdan veya meleği âlâ sakinleri tarafından intizar edilmektedir. Allah intizardan münezzehtir sözü kaydırarak onun için değişik şekilde eda etmek istedim. Millet halinde biz intizar ediyoruz. Meleği alanın sakinleri intizar ediyor. Verdiğiniz bin olacak, milyonlar olacak. Okuduğum ayeti celile-i kerime üzerinde duruyorum. Binlerce başakla karşı karşıya geleceksiniz. Hepsi bu kadar. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Kaldırdığı her cemaati kaldırırken böyle kaldırmış ve yatırdığı cemaatleri yatırırken vazife yapmayışları, miskinlikleri ve zilletleri üzerine onları yatırmış. Üç asır evvel yatmaniyet ederken biz aynı yolla yatmaya girdik. Aynı yolla uyumaya daldık. Ve inşallah Ashab-ı Kehf gibi üç asır mağaranın içinde kaldıktan sonra 20. asırda yemlikamızı çarşıya gönderip ve sonra gerçek uyanma intizar eden bizler üç asır sonra tam ve doğru kalkacak. Allah'ın bizden istediği şeyleri yer yerine getirmeye çalışacağız. Derbederliklerin ve perişaniyetlerin takip ettiği 20. asırdan talihli veya talihsiz olma durumuyla karşı karşıya kalan cemaati müslimin hususiyle mal yönünde yapacağı semahat bu millete çok şey kazandıracaktır. Elinin açık olması bu millete çok şey kazandıracaktır. Zira işlemeyen, durmuş bulunan ve çarkları şu anda paslanmış gibi görünen düzen ve çark kendi kendine o zaman işleyecek ve iş yürüyecektir. Nesilde mevcelenme, halkta mevcelenme, millette mevcelenme, bütün bir insanlıkta mevcelenme birbirini takip edecek, insanların huzur ve refah devri başlayacaktır. Ama bunlar kuruş kuruş sizin inayet elinizi gerçek hizmete ve hakiki Allah yolundaki işlere uzatmanıza bağlıdır. Allah hissi semaatinizi tahrik buyursun. Amin. Bir noktayla buraya girdim. Hiçbir millet Allah Celle Celaluhu Amin. müstesna muamele yapmamıştır. Allah adili mutlaktır. Siz size düşeni yaptığınız zaman Göreceksiniz sahabe-i kiram Rıdvanullah Aleyhi hazaratının arkasında size yer verecektir. Onlar vazifeye koştuğu gibi koştuğunuz zaman lütfedecek ve yer verecektir. Onlar gibi sizi de aziz kılacaktır. Şafa atmış, horoz ötmüştür. Beklenen az şey vardır, Allah onu da lütfedecektir. Fakat çağrıldığınız davete çağrılırken, tam gidecek, dolu gidecek, olgun gidecek, Allah'a teslimiyet ve tevekkül hissi içinde gidecek ve Allah yolunda vermeniz gereken her şeyi vereceksiniz. Kimse nefsi adına istemiyor. Memleketlerinizi, vatanınızın, bütün İslam alemini inanan insanlarla dolduracak ve donatacak bir yolda yürüyecek ve bir an bu gayretten dur olmayacaksınız. Sonra inayet eli size Allah'ın tevfikiyle uzanacaktır. Asıl mevzumuz, asıl size tahliline çalıştığımız hususa gelince, siz malınızla da yardımda bulunacak, talebiye el uzatacak, ileri omuzunda bayraklaştıracak genç nesli yetiştirmek için gayret sarf edeceksiniz. Gençliği olmayan millet mahtır. Fahri Efendimiz, devrimizin ve icatlarının, devrimizin ve devrimizin nasihlerinin sizi bu yolda semahate çağırdığı gibi kendi cemaatini semahate çağırmıştı. Tebuk hadisesine hazırlanma esnasında resul ü Ekrem istediği şeyin üstünde onlardan semahat istiyordu. Ve herkes hissi semahatle alabildiğine cömertlik ve civan mertliğiyle Bari kainat efendimizin mescidine koşu vermişti. Hazreti Osman o gün o kadar altın getirmişti ki Bari kainat efendimiz eteğine dökülen altınları karıştırırken aynen şöyle diyordu. Bundan sonra Osman'a Osman'ın işlediği şeyler zarar vermeyecektir ne yaparsa yapsın. Zira ona Ceyşül Usre deniyordu. Sıkıntı içinde düşmana karşı hazırlanan ordu vatanın tehlikeyle burun buruna kaldığı bir dönemde teşkil edilen ordu, Bizans'a karşı gönderilecek ordu, bu ordu gönderilmezse savrulan ve etrafa yayılan endişe şu, ya Medine'de taş taşın üstünde kalmayacak veya bu ordu son ferdine kadar savaşacak, İslam'ın aziz adını bayraklaştıracak. O süre ordusu. O süre ordusu için Hazreti Osman Farik kainat Efendimizin eteklerini altınla doldurdu, yüzünü güldürdü, minbara doğru tırmanırken Allah Resulü, Gayri Osman'ın işlediği şeyler ona zarar vermeyecektir diyordu. Hz. Ali gizli getiriyor, açık getiriyordu. Açık getirirken şu duygularla meşgul bulunuyordu. Açık götüreyim de görsün götürsünler diyordu. Gizli getiriyordu, onu teşvik için yaptım. Bu da Allah'ın rızası için olsun diyordu. Zaten evinde çok bir şey olduğu kanaatinde değilim. Ömer o gün coşmuş, bütün varlığının yarısını tebuk hazırlığı için Ceyşül Usre'ye hediye etmek üzere Resul-i Ekrem'in huzuruna gelmiş. İçi sevinç ve huzur içinde bir tarafta oturuyordu. İnşallah diyordu, bu defasında ben Ebu Bekir'den daha çok insanda bulunmuş olurum. Yani hakta yarışma yapıyordu. Kur'an-ı Kerim'in fel nafesil, mütenafisün fermanı uyuyordu. Hak yolunda öne geçme gayretini gösteriyordu. Ona ferih ve fekur denmez. Mesut ve içi sevinç içinde bir tarafta oturuyordu. Ve nihayet Fahri Kainat Efendimiz teker teker sordu. Bu soruşta herkes cevap verirken aynı zamanda boyunu da öğreniyordu, bosunu da öğreniyordu. Vakıa ashab-ı kiramdan en düşüğünün boyu dahi Everest tepesini çok geçiyor. Çeşitli devirlerdeki en semih ve en cömert kimseleri çok geride bırakıyordu. Hz. Osman'ın verdiği belliydi. Ali'nin verdiği az çok biliniyordu. Hz. Ömer radıyallahu teala'nın hazretlerine gelince, ya Ömer, Sevinçli Ömer ifade ediyor. Ya Resulallah, bütün varlığımın yarısını aile efradıma bıraktım. Gideriz de dönmeyiz diye. El aleme açmasın, tekeffüfte, teseülde bulunmasınlar diye aile efradıma bıraktım. Ve bütün yarısını aldım. Ceyş-ül Usre'ye getirdim. Allah rızası için sana getirdim. Sessiz bir insan, beri tarafta oturuyordu. Daima önde gelen, her zaman yarışta geçen sessiz bir insan oturuyordu. Nasıl hicrette beraber, vermede de öyle beraber, nasıl dünyada beraber, ukbada da öyle beraber sessiz oturuyordu. O çok büyük ataya ve bahaya da bulunmuştu. Tamamen coşmuş ve dökülmüştü. Ama Allah için bir şey verdim mi, vermedim mi muhasebesiyle meşgul ve meşbu bulunuyordu. Ya Ebu Bekir, başını kaldırdı edeple. Edebi çok iyi bilen, Fahri Efendimiz'in huzurunda takılınacak tavrani gehban olan Ebu Bekir. Sen ne getirdin? Ne var ya Resulallah evinde? Ne var ki ne getireyim? Zira onun durumu çok iyi, çok iyi biliniyordu. Mekke'den ayrılırken babasının paralarının yerine çakıl taşları koymuş ve öyle ayrılmıştı. Altın diye avutup öyle ayrılmıştı. Evet oğlum gitti ama bizi aç susuz bırakmadı demişti. Zavallı Ebu Kuafet. Ebu Bekir çok iyi biliniyordu. Ne var ki ne getireyim ya Resulallah. Evimde ne varsa, gözüme ne çarptıysa, cüzdanda ne varsa hepsini bir kilim içine koyduğum Allah'ın Resuluna getirdim. Allah Resulü ikinci soruyu soruyor. Çoluk çocuğuna döneceğin ana kadar bir şey bırakmadın mı? Adetle cevap veriyor. Bırakmadım ya Resulallah. Çoluk çocuğumu Allah'a bıraktım ya Resulallah. Allah Resulü iki parmağını yan yana kaldırıyor. Şu iki parmağı gösteriyor. Ya Ömer, senle Ebu Bekir arasındaki mesafe durum, bu iki parmak arasındaki mesafe ve durum gibidir. Onun içinden geçeni, hislerinin meşbu bulunduğu şeyi keşfetmiş kayıp bin gözüyle. Hz. Ömer'i tembih ediyor. Ya Ömer, Ebu Bekir'le aranızdaki mesafe, şu iki parmak arasındaki mesafe gibidir. O senden evvel girecek, senden evvel yürüyecek, senden evvel bu işlere mübaşeret edecek, hatta senden evvel halife olacak, önde bir adım önde. Senden evvel irtihal edecek, ve sen arkasından geleceksin. O yarışmayı da o kazanıyordu. Bu hissi semahati geliştirdi bari kainat efendimiz. Ceyşül Usra böyle yürüdü. Bizans önünde bu tatbikat böyle yapıldı. Hiraklius orduları böyle püskürtüldü. Afak-ı İslam'ın adı böyle şehbarlı açtı. Üç asır öncesine kadar izzetle böyle yürüdü ve nihayet bütün ağırlığıyla 20. asrın talihli veya talihsiz cemaati olan bizlerin omuzuna 20. asırda böyle yüklendi. Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Niyakatımızın üstünde asrımızın nesil ve cemaatini büyük vazifelerle tavzif kıldı. Üç asırdan beri yerde ölü yatan, mağarada uykuda bulunan bir cemaatin mürde gönüllerine hayat nefretme vazifesini asrımızda yetişen nesle Allah tevdi buyurdu. Bir ölü ihya edecek, mürde gönüllere hayat edeceksiniz. 20. asırla İslam aleminin makus kaderinde bir değişme, bir dönüş noktası olacak ise şayet bu noktada ve bu girizgahta sizler bir trafik memuru gibi atışı Bundan öteye siz çevireceksiniz Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Üzerinize tevdi edilen vazifenin azametini müdrik olunuz. Mal ve can pazarında her ikisinden sematin yapıldığı bu pazarda Allah'ın size verdiği her şeyi bütün bir nesli ihya etme istikametinde tereddüt etmeden sarf ediniz. Gözünüzü kırpmadan, alabildiğine cömert ve fevkalade cüvenmetlik içinde hareket ediniz. Allah burada ve ötede birinizi bin yapacak, sizi binler mesut ve bahtiyar kılacaktır. Şu dakikada İslam'a düşman vaziyetini almış, Kur'an'ın karşısında tam cephe ve yek cephe haline gelmiş, ne kadar inkarcı ve mülhit varsa, onlar da geç dahi olsa hakikati anlayacak, hissi karşısında bükülecek, rükûa gidecekler. Kollarından tutacak, kaldıracak, geç kaldıkları için tebessüm edecek, kelime-i tevhidi söyledikten sonra alınlarından öpecek, sarmaş dolaş ve kucak kucağa aynı istikamette yürüyeceksiniz. Saadet bahş olan bir gündür. O günü üç asırdan beri bütün bir nesil olarak intizar ettik ve bu 20. asırda iş son dayandı. Bu asırda da bu asrın insanına Allah bu işi yaptırmazsa, mukavemetimizin kalmadığını şu hutbenin sonunda sözlerimi bitirirken nezdülühiyetine kemali hakaretle arz ediyorum. Bu sözler nezdülühiyetinde hakaret, hormetsizlik, zatülühiyetine ait tazim ve tercihle karşı terbiyesizlik sayılıyorsa Neslimin dertlerinin beni deli deli konuşturması karşısında Rabbi Ecelle Ala beni muhafaza etmesin. Mukavemetimiz tükenmek üzeredir. Sermaye epeydir. Bahşettiği bir nesil vardır. Ortalık çemenzare dönmüştür. Bülbüller ötmeye hazır hale gelmiştir. Allah şu fitne fesadı ufkumuzdan alemi İslam'ın ufkundan bertaraf eylesin kasvetli bulutları silsin, güneşin berrak simasını göstersin, geçmiş ecdat ve büyüklerimiz de aramızda meydana gelen bu dere ve bu badireleri doldursun, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la hayt yapıp bir araya gelmeyi müyesser ve mukadder kılsın. Alâ inna ahsene kirlenü كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حميد صدق الله العظيم. بارك الله لنا ولجميع المؤمنين. الحمد لله. الحمد لله حمدا كاملين كما امر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر. تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه. فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين ربنا إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الصديق أبي بكر الفارق عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن السته الباكيه العشره المبشره وعن السحابه والتابعين الاخيار منه والابرار وسلم تسليما كثيرا الى يوم الحشد والقرار واحشرنا معهم بلطفك امين اللهم ثم كل طلاء كل başlarının secdesiyle, vicdanlarının heyecanlarıyla Allah'a kul olduklarını ifade ve itiraf eden Allah'ın kulları, sizi yaratan ve sizin bildiğiniz Rabbinize karşı çok saygılı olun, azameti kadar saygılı olun, hakaret ve ihtiyacınız kadar saygılı olun, Allah'tan çok korkun, Allah'ın himayesine girin ve Allah'a itaat edin. <laughs> İnna Allahu ya'muru bil adli ve'l ve ita'i'z-kurban. <laughs> Muhakkak Allah adaletle dürüst yaşamakla Kur'an'da tarif buyurduğu istikameti hayata hayat kılmakla emrediyor. En geniş manasıyla ihsanda Rabbinizi görüyor gibi ona kulluk yapmakla siz görmeseniz dahi o sizi görüyor. Ahvalinize nigehban bulunuyor ya ve yine en geniş manasıyla yakınlarınıza bir şey vermekle, Ali olan İslamiyet'in ufkunuzda şahbalaşması istikametinde, malın ve canın çok şey kazandırdığı şu pazarda servetinizi sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا اَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ <laughs> تَذَكَّرُونَ Ahlaksızın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp serkeşlik yapmanın her çeşidinden, telakkilerin, asırların anlayışının değil, sahibi Kur'an ve Resulü Zişan'ın çirkin gördüğü şeylerden sizi nehyediyor, böylece size nasihat ediyor, ta düşünesiniz, kendinize gelesiniz, bir süre eğri yol içinde tek doğru yol olan sırat-ı müstakimi bulasınız. Emre eman içinde yaşaya ve cennete dahil olasınız. اقم الصلاه ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم